Merhaba, ben Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü öğrencisiyim. Fikri ve Sınai Mülkiyet Hakları dersi kapsamında coğrafi işaretler hakkında sunum yapacağım. Sunum içeriği, coğrafi işaret nedir, menşe adı, mahreç işaretleri, coğrafi işaret olarak tescil edilemeyecek adlar, coğrafi işaret sahibi olabilecek kişiler, başvuru şartları, coğrafi işaretlerin tescili, coğrafi işaretlerin tescilinin amacı, Türkiye coğrafi işaretler ürünler, coğrafi işaretler kullanım hakkında sahip olmanın ekonomik avantajlarını bahsederek sunumu tamamlayacağım. Coğrafi işaret nedir? Bir ürünün yetiştiği ve üretildiği ürünün söz konusu özellikleri ile coğrafi alan arasındaki bağlantıyı gösteren kalite işaretidir. Sınai Mülkiyet Kanunu'nda ise belirgin bir niteliği, ünü veya diğer özellikleri bakımından kökeninin bulunduğu yöre, alan, bölge ve ülke özdeşleşmiş ürün gösteren işaret diye tanımlanmıştır. Coğrafi işaretler menşe adı ya da mahreç işareti olarak tescil edilebilmektedirler. Menşe adı, bir ürünün coğrafi sınırları belirlenmiş yöre, alan, bölge veya ülkeden kaynaklanması ve esas nitelik ve özellikleri bakımından coğrafi, o coğrafya özgü olmasıdır. Üretim işlenmesi ve diğer işlemlerin tümüyle bu coğrafi sınırlar içinde yapılması durumunda ürün, ürünler için geçerlidir. Menşe adı olarak tescil edilen, edilen coğrafi işaretlerin kaynaklandığı yöre ile bağlantıları çok kuvvetlidir. Menşe ürünler ait oldukları coğrafi bölgenin dışında üretilemezler. Menşe ürünlerin amblem kullanılması zorunludur. Bazı menşe ürünlerin örnek olarak Gemlik zeytini, Niksar cevizi, Diyarbakır karpuzu, Ayvalık zeytinyağı gibi menşe adı tescilli örnek verebiliriz. Maharet işaretleri. Belirgin bir niteliğe, ünü veya diğer özellikleri itibariyle belirli bir yöre ile özdeşleşmiş olan üretim işleme ya da diğer işlemlerin en az birinin belirlenmiş coğrafi alan içinde gerçekleşmesi gereken ürünlerin konu olduğu coğrafi işaretlere maharet işareti denir. Ürünün ham maddesi üretimi ve işlenmesi adımları herhangi biri yörede gerçekleşirse diğer üretim ve işleme aşamaları bağlı olduğu yöre dışında da üretilebilirler. Mahreç ürünün amblem kullanması zorunludur. Çorum leblebisi, Antep fıstığı, Afyon sucuğu gibi mahreç işaretleri tescil örnek verebiliriz. Coğrafi işareti olarak tescil edilemeyecek adlar. Ürünün gerçek kaynağı konusunda halkı yanıltabilecek olan bitki, tür ve çeşitleri, hayvan ırkları veya benzer adlar. Ürün, ürünün öz adı olmuş adlar. Kamu düzeninde veya genel ahlaka aykırı adlar. Belirtilen şartları taşıyan kişiler tarafından başvuru, başvuru yapılmış olmasına rağmen kendi ülkesinde korunamayan, koruma, koruması sona eren veya kullanılmayan adlar. Tescili veya başvuru yapılmış bir coğrafi işaretle tanım, tanım, tamamen veya kısmen eşleşli olan tüketiciyi yanıltabilecek adlar. Coğrafi işaret sahibi olabilecek kişiler. Söz konusu üretici, söz konusu ürünün üretici olan gerçek veya tüzel kişiler. Coğrafi yöre ile ilgili kamu kuruluşları, kamu yararına çalışan veya üyelerinin ekonomik çıkarlarını korumaya yetkili dernekler, vakıflar, kooperatifler, ülke veya üniversiteler.
Başvuru şartları. Başvuru formu, başvuru yapan gerçek ve tüzel kişinin ürünün tek üreticisi olması halinde bu husus, bu hususu ispatlayan belgeler, tescili istenen coğrafi işaretin adı, menşe adı, mahalli işaretinden hangisinin uygun olduğunu ve ürünün ürün grubuna ilişkin bilgi ve coğrafi işaret tanımına uygunluğunu kanıtlayan ve belgeler, coğrafi alanın sınırlarını açıkça tanımlayan, belirleyen bilgi ve belgeler, ürünün tanımı, ürünün ve gerekiyorsa ham maddesinin fiziksel, kimyasal, mikrobiyolojik ve duygusal özelliklerini açıklayan teknik bilgi ve belgeler, ürünün söz konusu coğrafi alanda tarihsel gelişime ilişkin bilgi ve belgeler, denetim biçimine ayrıntılı olarak açıklayan bilgi ve belgeler, coğrafi işaretin kullanım biçimine varsa etiketleme ve ambalajlama usullerini açıklayan bilgiler, başvuru ücretinin ödendiğine ilişkin bilgi. Coğrafi işaretlerin tescili, bültende yayımlanan tarihten itibaren üç ay içinde hakkında herhangi bir itiraz yapılmamış, yapılan itirazlar nihai olarak reddedilmiş veya itirazların değerlendirilmesi sonucu değişikliğe uğramış başvuru bildirim tarihinden itibaren iki ay içinde tescil ücretinin ödenmesi ve ödendiğine ilişkin bilginin aynı süre içinde kuruma sunulması şartıyla tescil edilir. Sicile kaydedilir ve bültene yayımlanır. Coğrafi işaretlerin tescilinin amacı, yerel üretim ve üreticiyi desteklemek, geleneksel ve kültürel değerleri korumak, turizm ve ekonomiye katkıda bulunmak, ürün taklitçiliğine ve müca- ürün taklitçiliğiyle mücadele etmektir. Bir üretim coğrafi işaret olabilmesi için gereken özellikler. Ürün ismi o yörede veya alanda belli bir üne, ünü olmalıdır. Ürünün benzediği diğer ürünlerden ayıran karakteristik özellikleri olmalıdır. Ham madde ve üretimi, üretimi belli bir coğrafi alanda gerçekleşmelidir. Üretim süre, süreci baştan sona en ince detaylarına kadar anlatılmalıdır. Türkiye'de coğrafi işaret işaretli ürünler. Araştırmalara göre yörelere, bek, yörelere beklenen coğrafi işaret tescili iki bin beş yüz iken Türk patent verilerine göre şu an bulunan yaklaşık yedi yüz yetmiş coğrafi işaret tescil edilmiştir. Türk patent verilerine göre göre te, tescilinin ürünlere göre halılar ve kilimler, işlenmiş, işlenmemiş meyve ve sebzeler ile mantarlar, çikolata, şekerleme ve türevi ürünler, yem-, yemekler, çorbalar, fırıncılık ve pastacılık mamulleri, hamur işleri, tatlılar olduğu görülmektedir. Coğrafi işaret kullanım hakkında sahip ol-, olmanın ekonomik avantajları. Bir ürünün coğrafi işaret olarak tescillendiğinde belli bir kaliteye garanti eden ürün olma şa-, ürün olma işaretini verir. Bu açıdan coğrafi işaretler ürünler benzer ürünlere göre ek fa-, fiyat farkı içerir. Yapılan araştırmalarda seçilmiş bazı ürün fiyatları benzerlerine göre yüzde beş ile yüzde on arasında ek fiyat oluştuğu gözlemlenmiştir. Sunumum burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.